X, Y ve Z birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. X eşittir altı y, x eksi üç z büyüktür iki y olduğuna göre x artı y artı z toplamını alabileceği en küçük değeri kaçtır diyor. Ben şimdi x yerine altı y yazarsam, x yerine altı y yazarsam altı y eksi üç z büyüktür iki y. Bunu bu tarafa at, eksi bunu bu tarafa at, artı geçer. dört y büyüktür üç z olur. Şimdi burada alabileceği en küçük değeri kaçtır diyor. Ben e, z'ye bir yazarsam y'ye de ne yazarım arkadaşlar? iki yazarım. Doğru mu? Şimdi y'ye iki yazdığım zaman en küçük z'ye bir, y'ye iki yazıyorum. Çünkü bunlar neymiş? Pozitifmiş. Dolayısıyla y'ye de iki yazdığım zaman e, x de altı çarpı ikiden ne oldu? on iki oldu. X on iki, y iki, z bir. Toparlıyorum. on iki, iki daha on dört, bir daha on beş. Dolayısıyla cevabımız burada nedir? D seçeneği.